Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda devam ediyoruz güvenlik sistem cihazlarına biyolojik tanıma sistemlerinden. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ses tanıma. Herkesin sesi ağız yapısına göre farklılık göstermektedir. Ses karakteristiği kullanılarak yapılan biyometrik sistemlerde herkes sisteme belli bir sözcüğü veya kelime grubu söyleyerek kaydeder. Daha sonraki tanımlama işlemlerinde bu sözcük veya kelime grubu kullanılır. CCTV, kapalı devre kamera sistemi, televizyon. Lokal bir alan içinde görüntü izleme sistemlerinin genel ismidir. Kamera sistemleri arkadaşlar. Kumanda merkezinden kameralardan gelen görüntülerin takibi, kaydedilmesi ve alarm durumunda uyarı merkezi sistemlerinin çalıştırılmasını sağlar. Tesisin yerleşimi, fiziksel konumu, tehdit durumu değerlendirilerek tesisin tehdide açık bölgelerinde dışarıdan ve içeriden gelebilecek tehditleri gözlemleyerek kayıt altına almak ve olabilecek olaylara anında müdahaleyi sağlamak amacıyla kullanılır. Esas olarak kameralar, monitörler, veri iletim sistemi ve kayıt aygıtından oluşur. Kameralar çok geniş kullanım alanına sahip cihazlardır. Tesis içerisine gündüz ve gece girişlerinden haberdar olmak ve kayıt altına almak. Mümkün olan her alanı gözlemleyerek alandaki tehlikeyi tespit edip kayıt altına almak. Çevre engelleri boyunda oluşabilecek aksaklıkları kontrol ederek etkin müdahaleyi sağlamak. Meydana gelen olaylarda görüntü kayıt ederek eşkal tanımlaması yapmak. Tehlikeli çalışma bölgelerini izlemek, toplumsal olayların meydana geldiği alanları izleyerek etkin müdahaleyi sağlamak. Araç park alanlarının izlenmesini sağlamak, güvenlik kontrol noktalarında çalışan personeli denetlemek. Hırsızlık, kapkaç, trafik kazaları meydana geldiği yerleri izleyerek sanıkları tespit etmek. Kameraları çeşitli özelliklerine göre sınıflandırmak mümkündür. Özelliğine göre siyah beyaz veya renkli kameralar. Hareket yeteneğine göre sabit kameralar, hareketli kameralar, dome kameralar, pan tilt kameralar. Yapısına göre box kutu kameralar, kompakt kameralar. Evet, lensler, mercekler. Box kameralar ile birlikte görüntünün algılama elemanı üzerine düşürmek için lens kullanılmalıdır. Yapılarına göre sabit lensler, manuel lensler, varifokal lensler, oto iris lensleri olarak sınıflandırılmaktadır. Kameralar gece kullanımına göre gündüz kullanım kamerası, gece gündüz kamerası, kendinden gece gündüzdü, aydınlatmalı.
Ayrı spotları, kameralar, kayıt sistemine göre analog kameralar, IP kameraları. Kamera sistemlerinde anlık görüntülerin ve kayıtların izlendiği araçlar monitörlerdir. Bir kamera sisteminde tüm kamera görüntülerinin görüldüğü bölünmüş ekran ve içlerinde birinin izlendiği spot monitör bulunur. Video kayıt cihazları. Kameralardan gelen görüntülerin kaydedildiği cihazlardır. Kayıt içine yerleştirilen hard disk üzerine yapılır. Kayıt süresi disk kapasitesiyle belirlenir. DVR'lar 4 kanal olabileceği gibi 8, 9, 16 ve 32 kamera bağlanabilen DVR'lar bu mevcuttur. Switch'ler, anahtarlayıcı. Birden fazla kameradan oluşan sistemlerde kameralardan gelen görüntüleri istenilen sıra ve istenilen zaman aralıkları ile bir ya da daha fazla monitörlerde göstermeye yarayan değişik model ve kapasitelerde üretilmiş cihazlardır. Çoklayıcı, CCTV kamera sistemlerinden birden fazla kameradan gelen görüntülerin sıra ile izlenmesinin güvenlik açısından yeterli olmadığı, birden fazla kamera görüntülerinin aynı anda izlenmesi gerektiği hallerde kameralar öncelikli multiplexer cihazlarına bağlanır. Bir CCTV monitörüne ekranı özelliğine göre 6, 8, 9, 16 veya 32'ye bölerek aynı anda tüm kamera izlenebilmesi sağlanır. Quad dörtlü çoklayıcı, multiplexer'ın sadece 4 kameradan oluşan özel halidir. Switch'ler anahtarlayıcı. Çok kullanıcılı izleme sistemlerde her kullanıcının matrix switcher üzerine bağlı uzaktan kontrol tuş takımı vasıtasıyla kendi monitöründe sisteme bağlı kameralardan istediğini izleyebilmesini sağlar. Yangın algılama ve ihbar sistemi. Sahadaki dedektörler sayesinde yangın tehlikesini tespit eden ve sesli ve ışıklı uyarı veren elektronik ihbar ve alarm sistemleridir. Önemli tesisler yangın algılama ve ihbar sistemlerinin yanı sıra söndürme sistemlerinin bulunması gerekmektedir. Yangın ihbar ve kontrol sistemi binada çıkan yangını erken algılayarak insanları uyarır ve bağlı bulunduğu birimlere kumanda eder. Patlayıcı dedektörler. Patlayıcı tarama algılama sistemi olan EDS, bağış taşıyıcı bantların üzerine yerleştirilen X ışını aygıtları ve bir kontrol odasından oluşur. Günümüzde patlayıcı dedektörleri dışında patlayıcıları tespit edebilmek için X-ray metal dedektörler, biyolojik sistemler de kullanılmaktadır. Posta kontrol cihazları. Korunan yerlere posta yoluyla gönderilen paketleri kontrol için kullanılan radyasyon ışınlarıyla çalışmaktadır. Belli boya kadar zarfların ve mektupla içinde bu şüpheli tehlikeli madde olup olmadığını tespit etmek amacıyla kullanılır. Bunların sürekli yenileme eğitime tabi tutulması gerekmektedir. Evet, güvenlik cihazları.
Cihazlar sadece yardımda en iyi araçlardır. Tek başlarına güvenlik görevinde performans sağlayamazlar. Şahıs kontrolünde kullanılan cihazlar. Güvenlik kontrolünde en yaygın olarak kullanılan cihazlar metal tarama dedektörleridir. Elektromanyetik dalga göndererek metalden geri yansıyan dalgayı algılamak suretiyle metal cismi tespit ederler. Patlayıcı narkotik tespit sistemleri. Patlayıcı ve narkotik yakalama ve tanımlama sistemi bu tür cihazlarda iyon yakalayıcı mobil IT spektrometresi kullanılmaktadır. Mikroskopik eser miktarlardaki C4, RDX, Pent, Semtix, amonyum nitrat, HMX, TNT ve dinamit kolayca algılanabilmekte ve tanımlanmaktadır. Buna ek olarak kişilik haklarına tecavüz etmeksizin kokain, eroin, marihuana, <coughs> PCP, LCD, LSD ve MDMA, ekstazi grubu dediğimiz uyuşturucu dersini hatırlarız arkadaşlar. Maddeleri de eforsuz bir şekilde algılayabilmekte ve tanımlanmaktadır. Patlayıcı devam ediyoruz. Portala girdikten sonra bireyin vücut ısısından çıkan doğal hava akımı sayesinde kişinin üzerindeki maddelerin buhar ve parçacıkları toplanır. Bu toplanan hava örneği patlayıcı ve uyuşturucu varlığı açısından hızlı bir şekilde algılama sisteminde analize tabi tutulur. Body scanner, vücut tarayıcı. Şahıs üst taramasında kesin sonuca ulaşmayı amaçlayarak üretilmiş başka tarayıcılar da kullanılmaktadır. Dijital radyolojik tarayıcı olarak adlandırılan bu cihazlar teknik olarak tamamen X-ray teknolojisi kullanarak üretilmişlerdir. Ancak bu tür cihazlarla yapılan uygulamalarda kişilerin direkt olarak X ışınma maruz kalması nedeniyle insanlar üzerinde yarattığı radyasyon etkisi tartışmalara neden olmaktadır. Aynı zamanda uygulama sonucunda alınan görüntü üzerinde vücut hatlarının izlenmesi de mümkün olduğundan toplumların mahremiyet duygularını rencide ettiği gerekçesiyle tarama metotları içerisinde çok fazla kullanım alanına kavuşamamıştır. Taraması yapılmayacak kişiler şekilde görünen cihaz içerisinde yürüyen bir platform üzerinde durarak X ışını ile taraması sonucunda resimdeki sonuç elde edilmektedir. Şahıs kontrolünde kullanılan cihazlar. Kapı tipi metal tarama dedektörü, el tipi metal tarama dedektörü. Metal dedektörü arkadaşlar ikisi de. Metal dedektörler sadece metali algılama özelliğine sahip cihazlardır. Silahların ve bombaların metal aksamlarına karşı duyarlıdır. Kapı tipi metal tarama dedektörü. Oluşturulan manyetik alan içerisinde geçirilen manyetik cisimlerin kütlesi hakkında sesli ve ışıklı olarak bilgilendirme sağlayan mikro işlemcili algılama devrelerine sahip cihazlardır. İnsanların ve üzerindeki yiyeceklerin aranmasının uzun zaman alması, insanların yoğun olduğu alanlarda güvenlik tedbirlerini uygulamak ve bu ihtiyacı doğurmuştur.
Metal tarama dedektörlerinin kullanılmasına dikkat edilecek noktalar: kontrolden geçilecek kişiler cihazdan teker teker geçirilmeli. Birinci kişinin taraması tamamlandıktan sonra sırada bekleyen ikinci kişinin cihazı geçişi sağlanmalıdır. Kapı dedektörlerinin sağlıklı çalışabilmesi için kontrol edilecek kişiler dedektörlerden 1 metre arayla geçirilmelidir. Aygıta sürtünmeden geçiş sağlanmalı. Aksi durumda statik elektrikten dolayı yanlış alarm verebilir. Ayrıca cihazların kalibrasyon testlerinin belirlenen zamanlar mutlaka kontrol edilmesi ve her kullanıma alındığında normal olarak çalışıp çalışmadığı mutlaka test edilmesi gerekmektedir. Metal dedektörlerin ayarlanmasına kalibrasyon denir. Yan yana çalıştırılan kapı tipi dedektörler arasında en az 50 cm olmalı. Kapı tipi metal dedektörle ilgili olarak en çok kullanılan uluslararası standart NILEJ TSA'dır. El tipi metal tarama dedektörü. Evet arkadaşlar, kapı tipinde 1 metre arayla kontroller yapılırken el tipi metal dedektörlerde ise kişinin vücuduna 2,5 ile 7,5 cm uzaklıkta tutulması gerekir. Bu 50 cm dediğimiz ise yan yana çalıştıran iki tane kapı dedektörü varsa aralarında 50 cm olmalı. Ama bir kişi geçtikten sonra diğer kişinin geçmesi için arkadaşlar arada 1 metre mesafe olması gerekiyor. Evet, bağış kontrolünde kullanılan cihazlar nelerdir? Günümüzde insanların toplu halde bulunduğu alanların artması çok sayıda insanın bağışların kontrol problemini beraberinde getirmiştir. Şahıs ve bağışların korunan alanlara emniyetli girişi sağlamak amacıyla X-ray radyasyon teknolojisi kullanmaktadır. En büyük özelliği bu sistemin fiziksel aramaya göre en az 4 kez daha hızlı olması, ikinci bir yararı ise bağışın içeriğinin halkın gözü önünde kontrol edilme işi ve ekranda görüntünün kişisel his taşımamasıdır. Bağış kontrolünde kullanılan cihazlarda ise arkadaşlar bakın, duyarlı kapıda yani kapı dedektörü içinden geçtiğimizde 1 metre demiştik. El dedektörü 2,5 ile 7,5 cm, X-ray cihazı bağışlarımızın içine geçtiği cihazsa arkadaşlar bağışlar arası, bavullar arası en az 50 cm olmalıdır arkadaşlar. Tabi X-ray cihazları ne diyor? İşte Dünya Sağlık Örgütü X-ray kullanımının radyolojik bir tehlike oluşturdu. Evet arkadaşlar, X-ray ışın attığı için radyolojik bir sıkıntı olmakta. Şahısların üst ve kıyafetler metal aramasında metal dedektörün çok daha zararsız olduğu kanısı yaygındır. Metal dedektörleri daha zararsız oluyorlar. X-ray cihazlarında kullanılan radyasyona maruz kaldığı miktarı ölçmek için dozimetre arkadaşlar. Dozimetre kullanılan. Bu özellikle şu mesafelere dikkat edin. Bir de şu dozimetre arkadaşlar önemli bir unsur. Evet, X-ray cihazı şunlar arkadaşlar. X-ray cihazı. Cihazlar 3 ana üniteden oluşur. X ışın ünitesi, ekran, kontrol paneli, konveyör.
Evet, X-ray cihazı organik ve inorganik maddeleri görüntüleyen cihazlar. X-ray jeneratöründe üretilen X-ray ışınlarının yayılması suretiyle barajlar taranır. X ışının maddeler üzerinde geçiş yoğunluğu tespitiyle maddelerin cins tipi belirlenir. Yoğunluğu az olan maddelerden çok, yoğunluğu çok olan maddelerden X ışını az geçer arkadaşlar. Evet, organik maddeler, metal olmayanlar yani plastik, patlayıcı maddeler, narkotik, gıda maddeler arkadaşlar şu renklerde görünür. Metal olanlarsa metalden yapılmış kesici, delici aletler arkadaşlar yoğunluğa göre bu şekilde durulur. Yani az yoğunluk, orta yoğunluk, çok yoğunluk. Karışık maddeler arkadaşlar. İşte burada ne cep telefonu, el bombası vesaire arkadaşlar. Bunlar da yeşil tonları içerisinde yer almakta. Evet arkadaşlar, X-ray güvenlik sistem cihazları dersi de bundan ibaret. Başarılar dilerim.